İnsan hizmetlerin, Allah için olan işlerin bir ucundan tuttuğunu zanneder de aslında şunu bilmez. O işler kendisini istikamet üzere tutuyordur. Hizmet insanı tutuyordur. Şimdi ta Gent'e kalktık geldik, bizim Yunus'un derdini konuşacağız. Biz mi Yunus'u gelip anlatıyoruz yoksa Yunus mu bizi Gent'lerde gezdiriyor belli değil. İçinde bulunduğumuz sokağın adı Klein Türkiye, yani Küçük Türkiye demekmiş. Bizim burada Yunus Emre Enstitümüzün müdürü Bekir Buğra Aydın Bey var. Bize bu Klein Türkiye niye böyle denmiş, bunu bir anlatır mısınız? Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada. Mesela Hazreti Mevlana diyor ki Şems-i Tebrizi'den ben tek bir şey öğrendim diyor. Yeryüzünde üşüyen bir Müslüman varsa benim ısınma hakkım yoktur. Şimdi bu ne demek? Eğer biz erenlerden olsak, Filistin böylesi bir zulme maruz kalmışken bizim durduğumuz yerde duramamamız icap edecekti.
Radujem se, net neimajem, teretim se. Danju noću samo gori.
Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Yunus'un İzinde başlıyor.
Böyle gittiğim her yerde bir Yunus Emre şiiri okumayı adet haline getireceğim. Bir gün belki bunlar bir araya gelecekler ve bakacağım ki dünyanın dört bir yanında Yunus'tan dizeler okumuş. Bu güzeldir. Gent'in Yunus'a dair okuyacağım dizesi şudur. Diyor ki bizim Yunus, miskinlikte buldular kimde erlik var ise, nerdübandan ittiler yüksekten bakar ise. Gönül yüksekte gezer, dembedem yoldan azar, dış yüzüne o sızar, içinde ne var ise. Aksakallı pir koca, bilmez ki hali nice, emek vermesin hacca, bir gönül yıkar ise. Sağır işitmez sözü, gece sanır gündüzü, kördür münkirin gözü, alem münevver ise. Gönül çalabın tahtı, gönüle çalap baktı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise.
Sen seni ne sanursan ayrığa da anısan, dört kitabın manisi budur eğer var ise. Bildik gelenler geçmiş, konanlar geri göçmüş, aşk şarabından içmiş, kim mani duyar ise. Yunus yoldan ırmasın, yüksek yerde durmasın, sinle sırat görmesin, sevdiği didar ise. Çok güzeldir. Çok güzeldir Yunus'un bu şiiri. Ne diyor? Miskinlikte buldular kimde erlik var ise. Yani mahviyette buldular, yoklukta buldular, tevazuda buldular, hiçlikte buldular. Benini aradan kaldırmakta buldular. Er kişiler, kim er kişi ise. Erliği orada buldular diyor. Nerduban, nerduban merdiven. Nerdubandan ittiler. Yüksekten bakar ise. Çok güzel değil mi? Bir insan yüksekten bakar. Ben derse, diliyle demese bile kalbiyle ben derse onu yüksekten iti verirler. Ve Allah korusun, insan ne kadar yüksekteyse düştüğündeki hasar o kadar çok olur malum. Hani diyor ya, baş olanlar övünmesin, ne gelirse başa gelir. Diz toprağa dayanır da baş düşerse taşa gelir. Zeyd, babacım ya, ne yapıyorsun gali?
Selamünaleyküm.
Kako si brate, dobro, şito ima, jesi brate.
Dobro sam, brate, kako si ti? <laughs> Biraz Gent dolaşıyorum.
Bize bir ilahi söyler misin ya?
Şimdi mi?
Var mı böyle bize benim sevdiğim gibi bir tane bir ilahi?
Burada mı? Burada mı? Çok sevdin mi ya az sevdin mi böyle? Tam aklıma geldi bir şey.
Çok sevdiğim bir şey. Söyle.
Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada.
Deli deli oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yana yana durdum, seni bana buldum, vermem artık dünyada.
Artık dünyada.
Alem başka, sen başka, bundan düştüm ben aşka.
Çok
Çok güzel be.
maşallah.
Kim geliyor?
Ama çok güzel, çok güzel.
Ama çok onu anlatmıyor mu be?
Çok çok ya çok güzel.
Vallahi onu anlatıyor ya.
Çok basit ama hemen alıyor.
Gel bismillah, Allahu Ekber.
Hemen alıyor.
<laughs> İçinde bulunduğumuz sokağın adı Klein Türkiye, yani Küçük Türkiye demekmiş. Niçin böyle dendiğini bizim burada Yunus Emre Enstitümüzün müdürü Bekir Buğra Aydın Bey var. Bekir Bey Bu hususlarda ziyadesiyle malumat sahibi bir dostumuz. Önce hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Bu bir merak herhalde değil mi? Böyle gittiğiniz, gördüğünüz, gezdiğiniz yere bir bilme ihtiyacı doğuyor.
Doğru, evet. Evet.
Oradan hareketle bize bu Klein Türkiye niye böyle denmiş, bunu bir anlatır mısınız?
Şu an Gent'in merkezindeyiz. Gent, Flaman bölgesinin, Belçika'nın Flaman bölgesinin doğu bölgesinin baş şehri. Gent şehrinin bu küçük Türkiye hikayesi Türk göçü Avrupa'ya başlamadan çok öncesine dayanıyor. Haçlı seferlerine kadar gidiyor. Haçlı seferlerinde tüm Osmanlı topraklarını Flamanlar Türkiye olarak anıyorlar. Dolayısıyla kendileri için kutsal olan Kudüs ve diğer kutsal topraklara da Türkiye diyorlar. Ve kutsal topraklara giden Haçlı askerleri Gent'e döndükçe ne kadar güzel yolların olduğunu anlatıyorlar kutsal topraklarda ve Osmanlı topraklarında ve yolların çamur olmadığını, yolların üzerinde bizim Arnavut kaldırımı dediğimiz taşların olduğunu ve ayaklarının çamura bulaşmadan yürüdüklerini anlatıyorlar. O dönemde de yalnızca Gent şehrinde sadece bu içinde bulunduğumuz küçük sokak taşlı. O yüzden de sokağa Küçük Türkiye demeye başlıyorlar. Aynı kutsal topraklara benziyor, ayağımız çamura bulaşmıyor demeye başlıyorlar. Ve o zamanki alınan belediye meclisi kararıyla sokağın ismi Küçük Türkiye, Klein Türkiye olarak anılıyor ve hala da bu isim korunuyor burada.
Derler ki Allah-u Teala arş-ı alayı yarattığı vakit arşı ayakta tutmak için melekler yaratmış. Onların vazifesi kıyamete kadar arş-ı alayı dik tutmakmış. Bir hocam bu hadiseyi anlattıktan sonra demişti ki bilinmez ki melekler mi arşı tutuyor, arş mı melekleri tutuyor? Arş da aslında melekleri tutuyor bir tarafıyla. Hizmetten bahsederken insan hizmetlerin Allah için olan işlerin bir ucundan tuttuğunu zanneder de aslında şunu bilmez. O işler kendisini istikamet üzere tutuyordur. Hizmet insanı tutuyordur demişti. Şimdi ta Gent'e kalktık geldik, bizim Yunus'un derdini konuşacağız. Biz mi Yunus'u gelip anlatıyoruz yoksa Yunus mu bizi Gent'lerde gezdiriyor? Aynı o arş ve melekler mevzundaki gibi belli değil. Bekir Bey, azıcık Gent'i konuşalım sizinle.
Tabii. Gent şehri çok eski bir şehir. Belçika'nın en tarihi şehirlerinden birisi ve hala korunuyor. UNESCO tarafından da koruma mirasına alınmış. Burası 5. Charles, yani Charles Quint veya Charles Quinto dediğimiz meşhur 5. Charles'ın doğum şehri. Dolayısıyla o zaman imparatorluk başkentliği de yapmış. 1000 yılından 1550 yılına kadar Londra'dan ve Paris'ten daha fazla nüfusu. Söylentilere göre 60 bin o zamanın nüfusuyla Avrupa'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Dolayısıyla aynı zamanda hem bugünlere kadar gelen gotik mimarinin hem o zamanki klasik, neoklasik, barok dönem mimariyi hepsini aynı anda iç içine almış. Tabii o zaman Hristiyanlığın önemli bir başkenti. Şu an her ne kadar kiliseler ayakta başka şekilde kültür, sanat faaliyetleri ve turizmle ayakta dursa da o dönem oldukça aktifmiş. Özellikle İtalyanlarla, yine Medici ailesi olsun, Rönesans dönemindeki ailelerle bağlantılıymış. Bizim açımızdan son zamanlarda burada Türkler oldukça iyi varlık göstermişler. Entegreler, hiçbir sorunları yok. Belediye meclis üyesi ve Ve milletvekili seçtirebiliyorlar. Özellikle 60'larda başlayan Türk göçü burada çok başarılı sonuçlanmış. Flaman bölgesinin yöneticileri de oldukça Türkleri barındırmaktan çok mutlu şu an. Çünkü Türkler hem ticari hayata iyi katkı sunuyorlar hem de eğitim seviyesi iyi. Türkler burada sosyal hayata gerek avukat oluyorlar, doktor oluyorlar, katılıyorlar. O bakımdan Gent'te bizim hep Emirdağlı dediğimiz kitlenin önemli bir kısmı da burada yaşıyor. O yüzden
Bu şey doğru mu? Hani Belçikalıların Emirdağ mı büyük, Türkiye mi büyük diye sordu.
Doğru.
Şehir efsanesi mi hakikaten sormuşlar mı?
Aynen sormuşlar. Hatta kralın bile Türkiye'ye gittiğinde Emirdağlılarla ilgili kendisine not verilmiş. Yani orada ziyaret edilmeli şeklinde. Öyle bir durum var burada. Hakikaten Emirdağ'da
Çünkü bir dakika, Belçika kralı Türkiye'ye gittiğinde hani görmeniz gereken yerlerden biri de Emirdağ'dır mı demişler.
kralı yerlerde ziyaret. Tabii evet, ona kendisine not sunmuşlar. Yani çünkü hakikaten Emirdağlıların çok ciddi bir yoğunluğu var burada. Şu an Türkiye'de Emirdağ'da, Afyon Emirdağ'da yaşayan Emirdağ sayısı buradakinin 20'de biri. Yani çoğunluğu burada yaşıyor. Bir kısmı da Eskişehirlik olarak kendini adlandırıyor. Çünkü Emirdağ coğrafi olarak Eskişehir'e de çok yakın.
Emirdağ'a da selam olsun.
Evet.
Evet.
Buradan doğrudan Ankara'ya seferlerimiz yok bazen ama Eskişehir'e doğrudan uçak seferimiz var. O yüzden burayı Emirdağlılar kalkındırdı diyebiliriz. Hatta şehrin tarihi kalesi, tarihi kiliselerinin restorasyonunda da 60'larda gelen birinci kuşak Türk işçileri çalışmış. O yüzden gerçekten her taşında Gent'in bir Türk'ün emeği var diyebiliriz. Çünkü renovasyon işlerinde bulunmuşlar.
Eyvallah. O kaledeki renovasyon işlerini yapan Türklerden bir tanesinin şimdi milletvekili olan kızıyla biraz sonra buluşacağız ve bize oraya dair enteresan bir hikayeyi de anlatacak.
Kızıyla hikaye.
Kanallar var. Hemen arkamızda şöyle birazdan arkadaşlar gösterecekler.
Bunlar taşımacılıkta kullanılıyor. Aslında Brüj'den, okyanus tarafından gelen kanallar, mavna dediğimiz küçük teknelerle taşımacılık için kullanılmış bunlar. 13. yüzyıla kadar dayanıyor. Dolayısıyla 800 yıllık bir tarihten, yani Yunus Emre'nin yaşadığı yıllarda bu kanallar açılmaya başlamış. Bu kanallar o zaman hep Brüksel'e kadar yaklaşık 120 kilometrelik bir alanda hep taşıma yapmışlar. O zamanki ticareti canlandırmak için.
O zaman ben burada şöyle bir şey yaparım. Hani bir mektup yazıp şişenin içine koyup okyanusu atarlar. Ne zaman kimin bulacağı belli değil. Ben şu kanalın kenarında size bir Yunus Emre şiiri okuyayım. Ve bu kanal alsın Yunus'un çağrısını bakalım nerelere kadar taşıyacak görelim. Buyurun. İnsan bazı Avrupa şehirlerinde gezerken burada da Gent'te de benzer bir hissiyat oluştu. Bir hayıflanıyor. Yani hayıflanma şundan dolayı, tarihi şehirlerin dokusunu, mimarisini çok güzel muhafaza etmişler. Yok mu şimdi burada modern taraflar? Var ama şehrin dışına doğru halkalanmış. Yani 700-800 senelik bir şehrin, bir tarihin içerisinde Birdenbire sizi gökdelenler ya da modern mimari karşılamıyor. Şurada dolaşırken sanki 1500'lerin Avrupa'sında dolaşıyor gibi dolaşıyorsunuz. Ne yalan söyleyeyim, insanın içi gidiyor ve diyor ki keşke biz de kadim şehirlerimize böylesi bir hassasiyetle yaklaşabilseydik. İnsan bazı sahalarda hata yapabilir. Devlet olarak söylüyorum bunu. Yanlış bir kanun, kağıt üzerinde, kitap üzerinde, defter üzerinde değiştirilebilecek bir takım hatalar geri dönülüp değiştirilebiliyor. Bunun bazı bedelleri de oluyor ama malumunuz şehre, şehrin dokusuna, mimarisine verdiğiniz zarar, hata yaptığınızı fark ettiğiniz vakit geri dönüp düzeltemeyeceğiniz bir zarar. Artık geçmişler olsun. Ya İstanbul'u getirin gözünüzün önüne. Şehir ki silüetten başka nedir? İstanbul silüetine kasteden bazı gökdelenler vesaireler, istediğiniz kadar uğraşın, bu saatten sonra değiştirme şansınız yok. Bu bir hayıflanma ifadesi olsun. Keşke, ah ki biz de kadim şehirlerimizin güzel mimarisini, dokusunu ve havasını muhafaza etmekte daha hassas olabilseydik ve rencide etmeseydik şehirlerimizi. Buralarda dolaşırken hissiyat biraz da budur.
Belçika aynı zamanda çizgi romanlarıyla da oldukça meşhur. Türkiye'de bunlardan en meşhuru Şirinler ve Tenten. Brüksel'de bu alanda bir okul da kurulmuş ve şu anda da bir müzesi var. Belçika'da çok sayıda çizgi roman hala üretimine devam ediyor. Bunlardan en meşhuru Şirinler. Şirinler aslında bir sosyalist ideolojinin çizgi filmi. Şirin Baba sakalıyla aslında Marx'ı veya bir bilge lideri temsil ediyor. Gargamel kiliseyi temsil eden bir papaz, bir kilisede yaşıyor. Azman da onun yanında ona hizmet eden birkaç alegori var orada. Bazen devleti temsil ediyor, bazen kilisenin yanında duranları temsil ediyor. Şirine de yalnızca soyun neslinin devamını sağlayan bir kadın. İlk bölümde o Gargamel tarafından siyah saçlı olarak Şirinlerin arasına yollanıyor. Daha sonra Şirinlerin ne kadar iyi olduğunu gördükten sonra onlarla birlikte yaşamaya karar veriyor. Şirin Baba bir büyü yaparak onu sarı saçlı hale dönüştürüp iyi bir insan haline dönüştürüyor. Herkes kendi meslekleriyle anılıyor ve doğanın içerisinde, uyum içerisinde yaşıyorlar mantar evlerden. Ve doğaya saygılı, hayvanları öldürmeden, genelde vejetaryen beslenerek, şirin çileği yiyerek yaşıyorlar. Ve çocuklara çok büyük etkiyle büyük bir felsefeyi öğretiyor bu vakti zamanında ve dünyanın neredeyse tamamında çevrilerek yayınlanıyor. Hala telif hakları bir şirkete ait ve Türkiye'de de oldukça popülerleşmiş.
Aslında sanatın kıymetini de ifade etmesi açısından çok çok önemli.
Çok önemli kesinlikle.
Yani komünizm demeden alabildiğine bilinçaltına Marksizmle, komünizmle yürüyen bir çizgi film.
Doğru. İdeoloji. Doğru, kesinlikle. Öyle.
Enteresan.
Efendim 1972 yılında Eskişehir'den kalkıp imamlık vazifesi için Gent'e gelmiş bir babanın kızıyla birlikteyiz. Bir hukukçu, buradaki ilk Türk milletvekilimiz, parlamentoda görev yapmış Meryem Kaçar hanımefendi. Aynı zamanda sonrasında da belediyede vazifesini yapmış. Şimdi mesleğini icra etmeye devam ediyor. Arkamızda da bir kale var. Bu kalenin Meryem Hanım ve babasıyla alakalı enteresan bir hatırası var. Onu sizinle paylaşmak istedik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Nasıl bir hikayeydi? Dostlarla da paylaşır mısınız? Duysun onlar da.
Tabii ki, tabii ki memnuniyetle.
Ama babanızın gelişinden itibaren hani
Evet, babam 72 yılında Türkiye'de Diyanet'te imamlık yaparken 10 yıl imamlık yapmış. Çalıştığı köydeki arkadaşları demişler, hocam 2-3 yıl gel çalış, ondan sonra geri dönersin diye. O düşünceyle babam buraya geliyor. Sonra maalesef istediği gibi olmuyor, burada kalıyor, bizi getiriyor. Ve babam hep derdi bize, kızım ben imamlık cübbemi astım, ya başarılı olacaksınız ya başarılı olacaksınız burada. Başka çaremiz yok, başka seçeneğiniz de yok. Onun için şükür elhamdülillah hepimiz okuduk. Ben ilk Gent Üniversitesi'nde mezun olan hukukçulardanım. Ve babamın hikayesi ise şöyle, babam yıllardır çalıştı. Gönüllü olarak birçok çocuk da okuttu Belçika'da.
Allah ondan razı olsun.
Fakat bir süre...
Buradan selam ederiz. Hayatta Allah hayırlı uzun ömürler versin hocamıza.
Sağ olun, sağ olun.
Evet.
Ve eğitim aldı ve restorasyon eğitimi aldı işsiz kalınca. Ve bu arkamızdaki gördüğümüz kalede tam 5 yıl restorasyonunda çalıştı. Babam tabii ki din ehli insan olduğu için de her çıkardığı taşı yerine koyarken, tabii ki onu temizliyorlar koyarken Ayetel Kürsü, Fatiha, İhlas, o kadar çok sureler okudum ki kızım derdi. Çünkü ben ya Rabbi evlatlarımı buraya yönlendirdim. Bir Batı ülkesi, Müslüman ülkesi değil ama geleceklerini hayreyle ya Rabbi, burada olmalarını hayreyle diye hep dua etmiş. Ve biz onun için ailecek bu kaleye Grafstein değil ama İhlaslı Kale diyoruz. Bizim için çok büyük bir manevi değeri var. Bu gördüğümüz ön cephesindeki güzel taşlarını ve iç girişteki taşlarını babam koymuş. Öyle ki babamın yaptığı taşları çok beğenirmiş gelen müfettiş. Brüksel'den her hafta müfettiş gelirmiş. Her öbürlerinin taşlarını yıktırır, babamınkilerini yaptırırmış ve zor yerlerini de babama yaptırırmış.
Allah Allah. Ne kadar güzel bir şey ya.
Evet. Ben düşünüyorum ki buraya gelişimiz, yani 50 yıl, 60 yıl önceki büyüklerimizin gelmesi bir tesadüf değil. Hepimizin burada bir Avrupa'daki Müslümanlar olarak görevimiz var. Ve burada mesela Müslüman dendiği zaman önce Türkler akla geliyor. Ve bu görevi en iyi şekilde yerine getirmemiz lazım. Her Müslümana bir görevi olduğu gibi ben bize de bu görevin verildiğini düşünüyorum. Şöyle ki tabii ki arkamızda kale var ama biz kaleleri fethetmeye gelmedik, gönülleri fethetmeye geldik. Ve burada biz ne kadar çok İslamiyet'i, güzelliğini ve o içindeki ihlası ve Her şeyiyle, sufiliğiyle nasıl bir anlatabilirsek o kadar iyi tanıtırız. Her birimiz aslında bir Peygamber Efendimizin söylediği üzere yani ümmetin bir temsilcisiyiz ve buralara gelmemiz tesadüf değil diye düşünüyorum.
Evet.
Rabbim inşallah gelecek nesillerimizi hayırlı uğurlu nesiller eylesin.
Amin. Tabii gelen şimdi traktör parası için geldim diyor, daire parası için geldim diyor ama onun gelirkenki niyeti o da, onu gönderen kudretin de bu işte başka bir muradı var.
Evet, evet. Muhakkak, muhakkak.
Değil mi?
Öyle ki mesela benim çok Belçikalı arkadaşlarım var çevremde. Diyorlar Meryem ne kadar çok güzel dinin var senin. Hatta bir arkadaşımın kızı İslam dersleri takip etmeye başladı. Komşularım keza, yaşlı komşularıma mesela çorba yapıp götürdüğümde ne kadar güzel senin dinin var diyorlar, böyle yapıyorsun.
Evet, çok güzel. Şimdi biz Yunus'un izinde dolaşıyoruz ama bakın Yunus'un izinde bizden evvel de buraya gelenler var. Adını koymasanız da yürüyüşünüz, yaşama biçiminiz, işinizi yapış kaliteniz, evlatlarınıza ettiğiniz dua sizi Yunus'un izinde muhkem kılıyor. Ve o dualar geri dönmüyor biiznillah. Bak buradaki bir kalenin adını İhlaslı Kale'ye çeviriveriyor. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sayın Başkonsolosum, kıymetli hazırım, değerli misafirler, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, aziz genç kardeşlerim, sevgili çocuklar, bu bölgenin şiire, muhabbete ve Yunus Emre'ye gönül vermiş, şiir gönüllü aziz insanları. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum bendenizle. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Eyvallah. Ve bu resmi selamlama, ben gayri resmi, illegal, biri bir gün selamını vermezsem bana hem kızarlar hem de mesela Korkut, nerede benim selamım Serdar amca der. Onun için o selamı da vereyim. Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta erenlere gönül verenleri sevenler. Hiç olmazsa onlara laf ettirmeyenler. Alkış. Biz, bendeniz 30 seneye yakındır radyo televizyon programlarıyla meşgul olan bir kardeşinizim. Bazen böyle programların içinde hesaplı kitaplı işler yaparız. Deriz ki ya şöyle bir başlangıç yapalım da bu insanlar tarafından beğenilsin. Şöyle bir şey söyleyelim de bu hoşa gitsin diye hazırlıklı işler yaparız. Onlar tutmaz. Bazen de böyle hiç ortada bir şey yokken zuhurattan tak kamera açılacak, tak diye bir şey söyleriz. Allah onu sevdirir. Bu selam da öyle oldu. Yani oturup da ya biri bir gün programda Maymecra'da insanları böyle selamlayalım demedik biz.
Bir an gönlüme geldi, böyle bir selam verdik ve arkası geldi. İnsanların hoşuna gitti. Şimdi gencecik çocuklar geliyor, çok hoşuma gidiyor. Kitap fuarlarında falan imza yapıyoruz. Yaklaşıp selamun aleyküm erenler diyor. Hatta selam vermeyi bilmeyen çocuklar selamun aleyküm erenler diyor mesela. Dil dönmüyor daha. Şükür. Çünkü bizi dünyada da saadete kavuşturacak olan, ebedi alemde de sonsuz huzura eriştirecek olan işte o erenlerin selamı ve onun içini doldurduğumuz mana. O bizi güzelleştirecek. Biz onları sevenler, sevmeye çalışanlar filan nispeten biraz daha rahatız. Onların işi şöyle zor. Mesela Hazreti Mevlana, Yunus Emre'mizle aynı çağda yaşamış bir başka büyük veli zat. Diyor ki Şems-i Tebrizi'den ben tek bir şey öğrendim diyor. Yeryüzünde ısınamayan, üşüyen bir Müslüman varsa benim ısınma hakkım yoktur. Bunu öğrendim diyor. Bu da şöyle değil bakın, bilinçle değil. Hani birisi üşüyor, vay o üşürken ben nasıl bu kadar rahat olabilirim? Taklitle değil. Gerçekten başka türlü olamamak. Bir Allah dostu dergahta oturuyor dervişleriyle. Sobada yanıyor, sıcak içeri titremeye başlamış. Titriyor. Zangır zangır dişleri titriyor böyle. Şaşırıyorlar ne oldu filan diye. Az sonra bir derviş geliyor. Soğuk, buz, dışarı kar tipi, derviş donmuş. Diyor ki yanındakiler, o dervişi öbür odaya aldık, ısıttık, o ısındıkça mübareğin üşümesi geçti. Halbuki dışarıda olduğundan da haberi yok, geldiğinden de haberi yok. Şimdi bu ne demek? Şimdi bir Filistin var. Eğer biz erenlerden olsak, Filistin böylesi bir zulme maruz kalmışken bizim durduğumuz yerde duramamamız icap edecekti. Uykularımız kaçacaktı. Bir lokma ekmek yiyemeyecektik. Doyasıya bir kahkaha atamayacaktık. Gerçi bu sadece erenlere vazife değil, ben Müslümanım diyene. Müslüman kardeşliği bunu icap ettiriyor. Allah onların da yardımcısı olsun. Duadan başka bir şey gelmiyor elimizden. Allah onlara da yardım etsin. Derler ki, hani bir hadis-i şerif var. Bu selamlamayı bitireyim, Yunus faslına başlayacağız. Bir hadis-i şerif var. Kim bir haksızlık görürse onu eliyle düzeltsin. Gücü yetmiyorsa diliyle, o da olmuyorsa kalbiyle buğz etsin. Bu hadis-i şerifi şöyle yorumluyorlar. Elle düzeltmek devletlerin işidir. Niçin? Herkes gördüğü haksızlığı düzeltmeye kalksa ülkede asayiş kalmaz. Kamu düzeni bozulur. Bu devletin işidir.
Diliyle düzeltmek alimlerin işi. Niye? Çünkü biz bilmeyenleriz, cahiliz. Dilimizle düzeltelim derken bir yanlış yapıveririz. Ama kalbiyle buğz etmek avamın işidir diyorlar. Hiç olmazsa mazlumun yanında muhabbetimizle, zalimin karşısında kalbimizdeki buğzla durmak lazım. Allah Teala onlara yardım etsin. Yunus bütün dillerde Yunus. Şimdi bana seni gerek seni dervişler bilir. İlahi ente maksudi ve rıdaike matlubi sözünün Türkçesi. Bana seni gerek seni. Yani Ya Rabbi, isteğim sensin, maksadım senin rızandır. Maksadım sensin, talebim senin rızandır. Bunun Türkçesi. Bana seni gerek seni. Bunu ilk defa Yunus söylemiş. Bu şu demek. 12. asır Yunus Emre'nin yaşadığı çağda İslam din anlatımı, tasavvuf, ötelere dair sohbetler ya Arapça yapılıyor ya da Farsça yapılıyor. Osmanlıca daha tam oluşmamış. Osmanlıca, Farsça, Arapça ve Türkçenin bir araya gelişinden mürekkep bir dil. Osmanlıca ifadesi de çok doğru bir şey değil. Osmanlı Türkçesi. Ona da öyle demek lazım. Osmanlı Türkçesi. Yani 1000 yıldır kullandığımız söz artık bizim olmuştur. Ona Osmanlıca demenin alemi yok. Yunus Emre'ye kadar bu böyle. Fakat Yunus Emre ile beraber Türkçe İslam dili haline geliyor. Türkçe tasavvufun, mananın, gönle dair olanın, Allah'a dair olanın konuşulduğu bir dil haline geliyor. Bunu çarpıcı bir halde zihinlerimize nakşetmek için şu misal gelsin gözünüzün önüne. Türkçeyi bir insan gibi düşünün. Türkçe kalkıyor geliyor Yunus Emre'nin yanına. Bir abdest alıyor. Oturuyor Yunus'un dizlerinin dibine, kelime-i şehadet getiriyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. He is before, He is after, the soul for all souls, all the way.
He's the one with a helping hand, ready for those gone wild astray. He made the ground flat where it lies. On it he had those mountains rise. He designed the vault of the shy, for he holds all things in his way. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla hazırlanan Yunus'un İzinde sona erdi.